Ata şeyi izledin mi ya?
Neyi?
Atoma Pascal Nouma gelmiş.
Evet, tabii ki. Zaten bunun haberini bence çok güzeldi ya.
Nasıl, sen beğendin mi?
Ben zaten atom hastasıyım. Bir de üstüne Numa da çok yüksek enerjisiyle gelmiş. Ki mesela ben hep şeyi hayal ediyorum. Atom stüdyodan izlemesi iğrenç, zevksiz bir şeydir. Bir programdır diye hayal ediyorum.
Biliyorum.
Arhan Ata Pilavoğlu da böyle şey ya. Hani biraz böyle sosyopat gibi ya böyle. Hani çok şey sosyal bir insan değil gibi yani, aynen.
Tepki vermiyor falan. Hmm.
Ama eminim Numalı bölümü stüdyodan izlemek de çok keyiflidir yani.
Evet.
Adam öyle eğlendirmiş gibi duruyor ya.
Ya efsane bölümler arasına yazar mısın?
Yazmam. Sebebi de şey.
Değil mi?
Sebebi de Arhan'ın hazırlığı çok iyi değil Numa'ya bence.
Hmm. Bulamamıştır belki bir şey ya.
Evet bir şey bulamamış. Kendi de bu arada çoğu röportajda şey diyor yani, konuk bulamıyorum diyor. Öyle problemi varmış.
Hmm.
Ya da mesela futbolcu bağlıyormuş.
Ha, geçen onu ben de izledim.
Ha, geçen futbolcu bağlıyormuş mesela.
Hı hı.
Futbolcu yenilince şey yapmıyormuş. Gelmiyormuş program falan. O atom hafta yok.
Tamam. Sana o zaman süper bir yayıncı bağlaması yapayım mı?
Evet.
Pascal biliyorsun diskoyu çok severdi. E, diskonun da kalbi merkezi neresi?
Evet.
Miami Grand Prix'si.
Disco Fever güzel, bravo, tebrik ederim abi. Güzel.
Aynen öyle. Eyvallah.
Miami Grand Prix'si, evet.
Miami Grand Prix'si bu hafta koşuldu. Sezonun 6. yarışı.
Hı hı.
McLaren'lerin yine dominasyonuyla geçen bir yarış.
Evet.
Sprint hafta sonuydu. E, şeyle
Eski tip bir dominasyon vardı abi bu hafta. Şey böyle 2020 Mercedes dominasyonu gibi bir dominasyon vardı.
değil mi?
Böyle şey ilk iki arasında 4 saniye. Onlardan sonra iki kişi 30 saniye falan hani.
Evet.
Öyle bir dominasyon vardı.
Hakikaten öyle. Yani şimdi şeye baktığımızda da e, pole pozisyonunu ama alan bir şey gördük. Verstappen gördük yine. Orada,
Ya o öyle abi. Şey bak, pole pozisyonunu alıyor adam da o hayaletli kıyas ekranı videosu getirdiler ya. Muhteşem bir video çeşidi oldu bu arada.
hı hı.
Bu sezon bence en güzel medya ürünü. Pole pozisyonlarını hayalet şeyle hani böyle Formula 1 oyununda olurdu işte, en iyi turuna karşı aynı öyle yarışıyordun.
Değil mi?
Orada zaten ben her hafta şeye bakıyorum. Pole Verstappen ne biçim almış? Geçen bölümde de konuşmuştuk bunu. Eğer uzak ara aldıysa bahis alma üzerine Verstappen'e.
Hı hı.
Çünkü Verstappen'e çok yüksek oran veriyorlar şu an yarış kazanıra.
Hı
Yoksa bulaşmıyorum. Baktım Verstappen inanılmaz zorlayarak almış. Yani bu kadar zorlayamazsın hani her seferinde.
hı.
Böyle bir bütün 50 tur yarış boyunca böyle tur atamazsın. O yüzden McLaren galibiyeti çok aşikardı. Kaza falan yapmadıkları sürece yani.
Evet, yani zaten Norris'i binde 65 saniyenin binde 65'i geçerek pole pozisyonunu alabildi.
Evet.
Antonelli de binde 67 gerisindeydi Verstappen'in.
Hı hı.
Piastri de 0.17 onların gerisindeydi.
Evet.
Kalkışa gelelim. Kalkışta Verstappen'le Norris yan yana geldiler. Norris biraz dışarıda kaldığı için bayağı bir sıra kaybetti. Galiba yedinciliğe falan düştü yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. 6'ya düştü sanırım, evet.
O altı mı? Başlangıçtaki pozisyonları düşündüğünde yani o yan yana geldikleri pozisyonu düşündüğünde bir orada bir ceza vesaire gelmemesi makul müydü sence?
Yani evet, makuldü. Bence okeydi yani. Sonuçta şey yoktu. Hani Verstappen dışarı itmedi Norris'i. Norris'in bayağı Apex'le hiçbir alakası yoktu yani. Ki normalde Verstappen'i suçlayacak en ufak bir done bulduğum anda hayvan gibi suçlarım.
Hı hı,
Buna rağmen hiç bulamadım. Yani gayet okeydi. E, o Norris biraz şey yapıyor.
hı hı,
Norris bana çok güvensizlik vermeye başladı. Ben herkesin aksine daha Norris'e güvenen, Norris'in yetenekli ve soğukkanlı olabileceğine inanan taraftaydım. Ama biraz o tarafımı kaybediyorum. E, ve şey yani Norris yıllardır yarışmasına rağmen Piastri çok acayip bir performans sergiliyor.
hı hı.
Yani beni çıldırtıyor.
Evet.
Ya bu adam bu kadar istikrarlı araba kullanıyor olması çok garip. Ki zaten şeyde de hani altlarındaki arabayı istikrarlı kullandığın anda otomatik yarışı kazanıyorsun hani. Şey yok öyle. Başka bir sürpriz olmuyor.
Hı hı.
Norris işte bak o hamlesi, Verstappen'le yarış boyu kapışması, Verstappen'i böyle temiz geçecek alan bulamaması beni düşündürtüyor. O da aslında ikinci tur ya o ilk tur ikinci virajda da aynı hisleri paylaştım yani bütün bu olayla.
Evet. Evet. Zaten Norris geriye düştükten sonra Piastri geçişlere Antonelli ile başladı. Dördüncü turda Antonelli kolay bir şekilde geçti.
Evet.
Sonra Verstappen'i 11. turda yakaladı aslında, yani hamleleri yapmaya 11. turda başladı. 14'e kadar direndi Verstappen.
Evet.
Yani bayağı cidden sert savunma yaptı ve artık son 14. turda yaşadığı blokajla artık Piastri onu geçmeyi başardı.
Bunu da görmezdik ha.
Ama sonrasında neyi görmezdik?
Verstappen, Verstappen blokaj yaptığını ben o kadar az gördüm ki hayatımda. Yani kaç kere gördüysem toplamda bu yarışta o kadar blokaj yaşadı adam.
Değil mi? Evet ya, zaten frenlerden çok şikayetçiydi ama bence biraz şeyden dolayı, ya aracı limitlerde kullandığı için hani bu yani Hani çıkacak şey bu.
Evet. Tabii canım. Evet.
Performans bu.
Aynen öyle.
Son şey 3 tur 4 tur boyunca Piastri Verstappen çekişmesinden faydalanan Norris de hani arkadan Mercedesleri geçerek işte Albon'u geçerek geldi ve o da 15.
Hı hı.
turda aslında Verstappen'in arkasına dayandı. 17. turda da geçti aslında ama geçişi şeydi. Nizami bir geçiş olmadı. Şeyin dışına taştı. Pistin dışına taştığı için Verstappen'de de hemen geri vermesi lazım benim pozisyonum dedi.
Evet.
Ki verdi de, mantıklı olan da oydu.
Mecbur da evet.
E, so- evet, ya mesela o bile hani o geçişte bile Norris'in e, daha temiz bir geçiş yapamayışı Piastri'ye istinaden dediğin soru işaretlerini yaratıyor insanda hakikaten.
Hı hı. Evet. Norris de böyle şey yavaş yavaş kaybediyor bende. Ben şampiyonluk kumaşı olduğuna hala inanıyorum ama geçen sezonun sonundaki olan inancımla şu anki inancım çok farklı. Geçen sezon sonunda daha yüksekti inancım. Şu an bayağı kaybolmaya başladı.
Hı hı,
Onun yanında Piastri yükselmeye başladı bende şampiyonluk şeyinde ama şampiyonluk için de daha erken şampiyonluk tartışmaları yapmak için, çünkü bir Barcelona'yı görmemiz lazım.
hı hı.
Bir Barcelona'ya gelmemiz lazım. 9. yarış.
Evet.
Devasa aerodinamik değişiklikler olacak arabalarda. Yani bayağı sezon sonlarında yaşanan değişikliklerden olacak yani Barcelona'da.
Hı hı,
Orada neler olacak? Ben mesela Aston Martin'i bekliyorum orada. Red Bull'u bekliyorum. E, Bunların acayip atılım yapmasını bekliyorum ben yani.
hı hı. Evet. Ya bir de zaten şimdi güncelleme paketleri de muhtemelen 2 hafta sonraki Imola'yla beraber hani Avrupa sezonuna geçtikçe güncelleme paketleri de gelmeye başlar. Ee, dediğin gibi.
Güncel gelecek ama işte şeyde hani direkt sezonun başında işte yeni koyulan bir aerodinamik kuralı, yani arabanın olması gereken bir gerekliliği 9.
Hı hı.
yarışta gelsin diye bir kural koydular. Hani o da Barcelona'ya denk geliyor.
Evet.
Barcelona'da göreceğiz biz aslında şampiyonu kim olacağını.
Hı hı.
Daha önümüzde işte Imola ve Monaco var. Onlar da McLaren dominasyonuyla geçeceğe benziyor. Hele Monaco zaten. Yani Monaco'da Verstappen kazara pole alırsa belki kazanabilir ama Barcelona'da bizi çok acayip bir yarış bekliyor bence bir ay sonra.
Hı hı. Evet. Şimdi zaten yarış tempolu, pardon.
Hı hı.
Yarış tempolarına baktığımızda da e, yani Verstappen McLaren'lerin 0.6 saniye gerisindeydi ortalama yarış şey kur sürelerinde, ki zaten yarışta 39 saniye gerilerinde bitirdi onların.
Evet. Hı hı.
Tam 2020 ya.
Buradan
2020 Mercedes ve şey yani Verstappen. Tam.
evet Ata Mercedes'lere de baktığımızda Antonelli sprint yarışında pole pozisyonunu aldı.
Hı hı.
Ama yarışta başta yaşadığı şanssızlıkla geriye düştü.
Evet.
Ve o pole pozisyonunu galibiyete çeviremedi. Şeye de yani Antonelli ilk defa aslında Russell'ı bir sıralama seansında geçti. Ve sonrasında yarış için, Grand Prix için olan sıralama seansında da geçmeyi başardı.
Hı hı. Hı hı.
Antonelli 3. Russell da 5. başladı yarışı.
Evet.
Antonelli de genel olarak aslında iyi bir hafta sonu geçirdi diyebiliriz.
Hı hı.
Şöyle bir yarışta sonuçlara baktığımızda yani Russell podyuma çıktı. Şansı tabii biraz şeydi. Şeyin Bearman'ın sarı bayrağı sonrasında gelen safety car'la, virtual safety car'la orada Russell beklemişti.
Hı hı.
Daha önce pit yapmamıştı. Virtual Safety Car'da pit yaptığı için aslında orada ciddi bir avantaj sağladı ve Verstappen'in de önünde çıktı pitten.
Evet.
Sonrasında yarış sonuna kadar da bunu korumayı başardı.
Ben Bearman'ın şeyine çok şaşırdım bu arada.
E,
Motor arızasına çok şaşırdım. Ben onu görünce şeyi fark ettim. Bir bayağıdır motor arızasından ötürü DNF görmemişiz ya. Arabalar çok dayanıklılaştı yani.
evet,
Hani böyle giderken motor patlatan falan çok olmuş ya. 2023'te falan gördük herhalde en son. Geçen sene gördük mü hatırlamıyorum. Arabaların dayanıklılığı müthiş bir seviyeye ulaşmış ya. Onu fark ettim. Ama tabii ki ilk dayanıklılığı kırılan kim hangi tabii ki Ferrari motoru olacaktı. O da mecburcu zaten yani ona yapacak bir şey yok.
evet. Bir geçen hafta da şey konuşmuştuk seninle. Antonelli Russell'ı ne zaman geride bırakabilir acaba diye.
Hı hı.
Hani daha erken belki sonra sezonun ilerleyen dönemlerinde belki zorlar diyorduk. Vallahi hemen bir hafta sonra daha sezonun 6.
Evet.
yarışında ilk kez öne geçmeyi başardı.
Hı hı. Yani bence devamı gelir mi bilmiyorum. Öyle hani çok da böyle şansına gerçekleşmiş de olabilir bu yani. Russell'ın hani kötü bir gününe denk gelmiştir ya da işte Antonelli pistte küçük bir yer bulmuştur. Zaten hani o pole turunu attığında bir baktık ya 0-2 farkla falan aldı yani. Hani bir yer bulmuş belli ki. Onu sprintte harcamak istedi.
Evet.
Çünkü yarış kualinde harcasa şey yapamaz. Yani yarışı kazanmasını sağlayamaz ama sprint kualinde şeyde polden başlayan her türlü birinci olabilir bir kaza falan yaşamadığı sürece diye. Bence o bulduğu yeri sprintte kullandı ama pitteki talihsizlik buna sebep oldu. Neyi buldu bilmiyorum. Nereyi buldu yani? Nereden o 0-2'yi çözdü başkalarına kıyasla? Onu bilmiyorum.
Hı hı.
Bir de yarışta ciddi bir yağmur beklentisi vardı.
Evet.
Hatta yani şey yarışın başlarında böyle o,
Ertelenecek falan diyorlardı yani.
evet ya, bir de yarış başladı şey telsizlerden böyle 15. 20. turda gelecek falan gibi mesajlar da geldi.
Evet.
Hatta heavy rain beklentisi geldi ama yani şey olmasa da, yağmur yağmasa da bir orada safety car bekleyen işte Piastri, Norris, Russell, onlar bu konuda avantajlı çıktılar.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Biraz Ferrari'lerden bahsedelim istersen. Bu hafta Williams'larla bayağı bir kapıştılar. E, onlar için güzel bir hafta sonu olmadı.
Williams'la sonlara doğru kapıştılar ya. Ben bir ara kafayı çevirdim. Sonra geri yarışa bir döndüm. Hamilton'la Ocon falan kapışıyor. Yani televizyonu kalk git, kapat kalk git ya. Yani ne ya? Bir de yarışın sonlarına doğru şey falan diyor ki Leclerc bana ne zaman yer verecek? İşte 1,5 saniye 1,5 saniye arkanda diyor, ona da mı yer vereyim? Oğlum sen Ocon'la kapıştın lan. Yani Ocon'la kapışırken bu kadar vakit harcamasan zaten Leclerc'in önünde olacaksın yani. Sen kime neyi anlatıyorsun ya? Ya bu kadar tarihi geçmiş kokan bir pilot olamaz ya. Bak Alonso bile, Alonso'nun daha tarihi bu sene geçti. Ya abi Hamilton'ı gördüğümde televizyonda kötü kokuyor ya. Adam kötü kokuyor olabilir mi ya? İğrenç kokuyor yani. Sainz'ın o yaptığı dive bomb da çok güzel oldu. Keşke daha iyisini yapsaydı. Yani şey diyorlar ya, işte şey diyorlar Hamilton'a işte 1,5 saniye arkanda diyorlar.
O çok enteresandı hakikaten.
Hamilton'da işte yer, ona da mı yer vereyim falan diyor. Sainz gerçekten 1,5 saniye arkasından frenledi Hamilton'ın. Ve sonrasında şey falan demesi yani e, adını sen getir işte şey frenlemede yön değiştirdi diyor. Oğlum adamın yön değiştirmesi sebebi virajı dönüyor olması lan. O kadar önünde ki yani. Hani adam zaten virajı dönüyor sen frenlerken. O yüzden öyle bir şey oldu. Sainz ama işte yani al birini vur ötekine yani, anladın mı? Hani iki tane hımbıl, iki tane enayi birbirleri arasında bulmuşlar iki tane hızlı arabayı. Oralarına buralarına sürüyorlar yani. Ben başka bir şekilde yorumlayamıyorum.
Evet.
Yani Sainz Hamilton kapışması iki böyle iki zır delinin kapışması gibi yani.
Evet, Ferrari'de Q2'de elendi Hamilton zaten sıralamalarda.
Evet.
12. başladı yarışı. Leclerc de 8. sırada başladı.
Hı hı.
Baktığımda da Leclerc 7. Hamilton 8. bitirebildi. E, Albon'a geçirmiş oldular.
Evet.
Sainz'i arkalarında tutmayı başardılar.
Barcelona'da inşallah Ferrari'de bir şekil bir şeyler yaptığını göreceğiz ya umarım.
Tabii. Yani orada tabii şey de var. Yani şimdi Sainz'i geçmelerinin temel sebebi aslında şey safety car altında Leclerc yaptı şeyi, pitini.
Evet. Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam Hamilton da öyle oldu. O da 28.
Hı hı.
tur civarı yapmış.
Hı.
Yoksa yani tempo olarak yani Mercedes, McLaren ve Verstappen'in çok uzağındalar.
Tabii tabii, şu an uzak ara dördüncü araba ya Ferrari. Çok uzak ara. Sezon başında birinci araba olacak sanıyorduk ama yok, gene dördüncü araba yani.
Evet. Evet. Yuki Tsunoda Q3 yaptı.
Hı hı.
E, 10. sıradan başladı. O da pek görmedik onu yani. Yarışın hikayesinde pek yok. 10. başladı, 10. bitirdi diyebiliriz.
Evet, o da bir an evvel artık gaza basmaya başlaması lazım. Bir an evvel hızlanması lazım.
Onun dışında evet yani diğer takımlarla ilgili çok öyle majör bir hikaye yok. Bir tek işte Alpine'de Doohan yerine Colapinto'nun geçici daha bu yani direkt bugün e, yarıştan sonraki gün daha ne diyeyim olgun bir şekilde daha ciddi bir şekilde konuşulmaya başlandı.
Hı hı.
Biraz Twitter'da onu görüyorum.
Hı hı.
Yani Doohan bilmiyorum hani öyle çok ekstra bir şey gördüm mü olumlu olumsuz. Ya ben nötr görüyorum yani çok olumsuz bir şey görmedim yani.
Evet.
Tam olumlu da yok da yani.
Ya şu an Alpine'e zaten kimi oturtursa istersen Mazepin'i oturt yani. Yine aynı performansı sergiler öyle Alpine. Sanki çok iyi araba da ya madem o kadar iyi araba Gasly ne yapıyor yani?
Değil mi?
Ya Alpine çok saçmalıyor ya. Doohan tam yarışsın abi işte rookie adam ya. Takılsın bırakın. Zaten yapabileceği arabanın bu yani.
Değil mi? Evet. Yani bu yarışta ağırlıklı olarak McLaren'in dominasyonuyla geçti diyebiliriz.
Evet.
Yani yarışın hikayesine bakıyorum şöyle bir notlarıma çok ekleyeceğim de bir şey yok.
Hı hı.
Diyelim. Sana o zaman haftanın sorusunu soruyorum.
Evet, dinliyorum, bekliyorum.
Biliyorsun bu hafta Oscar Piastri 6 galibiyete ulaştı.
Biliyorum. Evet.
Ve Norris'i geride bıraktı. Norris'in de 5 galibiyeti var.
Evet. 85
Ne 85?
cevap.
Ne sorarsam sorayım o mu?
Evet. Alayım soruyu, cevap 85.
Tamam. O zaman sana sorum şu. 6 galibiyeti olan pilot sayısı kaçtır?
Ha, 85 olmayabilir bu o zaman.
Biraz evet o yani onu biraz küçült
Biraz fazla olur evet. Evet. Bunun sayısı 6 galibiyeti olan pilot sayısı abi ben direkt nokta atışı vereyim sana.
ver.
61.
Oğlum ne yaptın? Zaten 100, 115 farklı pilot galibiyet almış. Grand Prix galibiyeti almış.
Tamam.
Yani 61 hani atıyorum bir galibiyeti olan 61 desen o bile çok yani.
Bir galibiyet oldu. Ha.
Küçült yani. Küçült.
Sen biraz küçült deyince ben gerçi biraz küçülttüm abi. Ya 85'i 80 10, 15 mi?
Tamam, o zaman çok küçült.
15 de az ya.
Daha da az.
Daha da mı az? 6 galibiyeti olan.
Hı hı.
Allah Allah.
Evet.
Abi nasıl daha az ya? Ha sayalım, sayayım yani.
Nasıl? Ya sayamazsın da sen son bir tahmin yap. Sonra ben vereyim cevap.
Sayarız canım. Sayarız. Hamilton var. 1.
Alt.
Verstappen var 2. Ha, 6 adet galibiyeti olan.
Evet.
Ben 6'dan fazla gibi anladım ya.
Yani ne anladın sen?
Hani en az 6 galibiyeti olan falan.
Yani
Ben öyle hayal edip 60 dedim ya.
en azdır fazladır bu kelimeler kullanılmadı yani.
E, tamam, evet, 6 tam o zaman şey mi, 9 falan mı?
Bu arada en az 6 galibiyetine de 60 fazla. O en az 6 galibiyeti olan 6 ve üstü 51 pilot var.
Hmm.
Ama benim sorum olan 6 galibiyeti olan pilot sayısı da 9.
9. Ben az önce 9 dedim zaten.
Benim en son 9 mu dedim?
9 dedim, evet.
Tamam, tebrik ediyorum bu hafta.
Teşekkür ederim, rica ederim.
Pilotlarımız da Tony Brooks, John Surtees, Jochen Rindt, Gilles Villeneuve, Jacques Laffite, Riccardo Patrese, Ralf Schumacher, Sergio Perez ve Oscar Piastri diyoruz.
Perez eşeği ya. Evet.
Evet, burada tanıdığımız, tanıdık birkaç hani izlediğimiz isim vardı. Ve fantezi takımlarımız sevgili Ata. Bu hafta ilk defa beni geçtin.
Evet.
Seni tebrik ediyorum.
Rica ederim. Böyle yavaş yavaş zaman alacaktı. Başarı ha deyince olan bir şey değil yani.
Evet, evet, transfer yapmadığın haftada güzel bir puan aldın.
Hı hı. Evet. Ne aldım?
Piastri, Tsunoda, Bearman, Hadjar, Doohan, McLaren, Alpine takımında 259 puan aldın.
Gayet güzel. Haftanın birincisi ben miyim?
Aynen. Yok değilsin.
Nasıl değilim ya?
Ve ben de bu hafta Antonelli, Doohan, Hadjar, Bortoleto, Bearman, McLaren, Mercedes takımımla 162 puan alabildim.
Ben benim gibi takım yapmışsın ya.
McLaren Mercedes alacağız diye. Ya şeyler aynı zaten.
Beklenti üzerine takım yapmışsın yani.
Yani işte McLaren Mercedes'e dönmek gerekiyor. Ona da şeyle Norris ya da Piastri ile dönemiyordum.
Hmm,
O yüzden Antonelli ile döndüm.
anladım.
Öyle 162'de kaldık. Bu hafta en yüksek puanı alan Limitless çipini kullanan Gürol olmuş. 390 puan almış. 3 McLaren, 3 Mercedes ve Verstappen takımıyla.
Oha.
Onu da tebrik ediyoruz.
Kaç tane şey?
Geç,
Limitless kaç ya? Ha, 5 pilot 2 takımdı, tamam.
Aynen işte 3 McLaren.
Oha, ben de alayım bundan ya. Bir dahaki sprintte.
Allah oluyor.
Güzelmiş bu çip ha.
Evet.
Ha.
Neler neler var ha tabii görsen.
Başka neler var böyle çok puan veren? 3x vardı. 3x ama sprint hafta sonunu tamamını etki etmiyordu galiba.
3x.
Sadece feature race'e etki ediyordu sanki.
Yo ediyor. Yo ediyor.
E diyorum ben uydurdum o zaman. Tamam.
Aynen. Başka ne var? Limitless var. Ya bilmiyorum, bir şeyler var işte, aç bak ya şeyden.
Tamam.
Uygulamada. Pitpod Ligi'nde de genel puan durumunda Ceren'in liderliği devam ediyor.
Hak edilmiş bir liderlik.
O da 1366 puanda uzun süreli liderliğini sürdürüyor. Evet, bir sonraki yarışımız Imola. 2 hafta sonra artık Avrupa sezonunu açıyoruz. Sever misin Imola pisti oynarken falan?
Çok sevmiyorum. Yok, çok sevdiğim bir pist değil. Bence çok eski tip bir pist yani.
Sevmiyor musun?
Hani öyle biraz uyduruk kalıyor şu an ya.
Evet.
Monaco da öyle bu arada yani. Hani tamam izlemesi şey olarak seyir zevki açısından evet, çekilen fotoğraflar çok güzel.
Hı hı.
Yani bir fotoğraf fotoğraf değerlendirsek her fotoğraf çok estetik ama izlemesi ve o yarışması zevksiz pistler yani. Yani Monaco biraz zevkli tabii yarışması da. Imola zevksiz ya. Çok uyduruk yani.
Evet. Evet. Şeyi de yine yorum vesaire konularını unutup sona bıraktığımız için şeyi sorayım.
Hı hı.
Bu hafta izleyenlerimizden yorum olarak buraya kadar gelip takip edenlerden Piastri bu sene şampiyon olabilir mi? Bu konuda yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz.
Hı hı.
Sen ne diyorsun? Olur mu?
Bence erken abi.
Norris'in önünde mi?
Bence erken.
Ya Piastri.
Barcelona yarışını bak Barcelona yarışı programında ben sana şampiyonu vereceğim. Uzun vade UV şampiyon. UV F1 şampiyon vereceğim.
Hayır, McLaren dominasyonu olduğu durumda Piastri mi önde sence Norris mi?
Piastri, Piastri. Uzak ara Piastri.
Ya senin ikinci şeyinde alternatifin Verstappen bence işte. Red Bull aracı toparlarsa, değil mi?
Belli olmaz. Belki Ferrari toparlar. Mercedes toparlar. Hiç belli olmaz abi.
Ama yani ata sezon üçte birini şeyde geçirdikten sonra yani 8 yarışı az bir puanla geçirdikten sonra zor yani.
Abi McLaren düşün.
Oradan şampiyonluk çıkaramazsın yani.
McLaren düşün ya.
Ama orada Perez vardı. Verstappen tek başına yarışıyordu, öyle düşün.
Hı hı. Hı hı.
Burada iki pilot da gayet düzgün puan topluyor yani.
Evet.
Evet, o zaman videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın diyoruz. Yorumlara Piastri şampiyon olabilir mi ile alakalı cevaplarınızı da bekliyoruz diyelim.
Hı hı.
Ekleyeceğim bir şey yoksa sevgili Ata bu haftaki.
Yok abi. Imola programında hop Marso Verstappen geldi hemen.
Aynen, Marso kendini gösterdi.
Programı kapatmaya geldi. Imola Grand Prix'si programında görüşmek üzere.
Hoşça kal.